Konakta doğum günü gecesinin sabahı ağır bir sessizlikle başlar. Herkes gece yaşananların etkisiyle uyanırken Hançer aynanın karşısında durur, gözlerinde ne pişmanlık ne de korku vardır. Sadece netlik vardır ve bu netlik onun artık geri adım atmayacağının işaretidir. Cihan Hançer'in bu değişimini ilk fark eden olur. Ona sarılmak ister ama Hançer bu kez sarılmadan önce konuşur, "Ben artık susmayacağım," der ve bu söz Cihan için hem bir rahatlama hem de yaklaşan fırtınanın habercisi olur. Mukadder ise geceden aldığı keyfi saklamaya bile gerek duymaz. Altın bileziklerle yaptığı şovun Hançer'i ezdiğini sanırken aslında onu bambaşka bir noktaya ittiğinin farkında değildir. Kahvaltı masasında Mukadder, ima dolu sözlerle yeniden Esma konusunu açar, bu kez daha açık, daha acımasızdır. Hançer'in annesinin hastanede tek başına oluşunu bir merhamet değil, bir koz gibi kullanır. Hançer, ilk kez masada Mukadder'in sözünü keser, sesi yükselmez ama kelimeleri serttir, "Annemle ilgili gerçekleri senin ağzından dinlemeyeceğim," der ve bu cümle masada bir bomba etkisi yaratır. Metin bu çıkıştan rahatsız olur. Geçmişin yeniden tekerrür etmesinden korkarken, Mukadder'in Cihan ve Metin'i karşı karşıya getirecek hamlelerini sezmesine rağmen suskun kalır. Ancak içindeki kıskançlık ve bastırılmış öfke giderek büyür. Zeynep, Mukadder'in Develioğlu veliahtı sözlerinin altında ezilmiş halde odasına kapanır. Bu sözlerin sadece Hançer'i değil, kendisini de silip süpürdüğünü hisseder. Aynı saatlerde hastanede Esma'nın durumu kötüleşir. Hem fiziksel hem de duygusal olarak tamamen yalnızdır ve Sıla'nın onu bilerek bu halde bıraktığı gerçeği artık tartışmasızdır. Cemil gerçeği öğrenmeye yaklaşırken Sıla en ufak bir vicdan belirtisi göstermez. Hatta olanları umursamadan yeni bir kötülük planının içine girer. Konakta ise Beren sahneye sessizce çıkar. Masum yüzü ve sakin tavırlarıyla Cihan'a destek olur gibi görünürken, attığı küçük adımlar Mukadder'in planlarını besler. Hançer'i köşeye sıkıştıracak yeni bilgilerin dolaşıma girmesini sağlar. Hançer bu kez yalnız değildir. Doğum günü gecesinin aslında bir uyanış olduğunu anlar ve kendi oyununu kurmaya başlar. Annesiyle ilgili gerçeğin Mukadder'in elinde bir silah olmasına izin vermemeye karar verir ve Cihan'dan gizli bir adım atar. Hastaneye giderek Esma'yla yüzleşmeye hazırlanır.
Bu yüzleşme sadece anne kız arasında değil, Hançer'in geçmişiyle de olacaktır. Cihan bu gizli hamleyi öğrendiğinde Hançer'i durdurmak ister ama Hançer ilk kez "Beni koruma, bana güven" diyerek Cihan'ı geri çeker. Bölüm ilerledikçe Mukadder, Hançer'in sessizliğinin fırtına öncesi olduğunu fark eder ve kontrolü kaybettiğini hisseder. Metin'i yeniden yanına çekmek için geçmişin en karanlık defterlerini açmaya hazırlanır. Metin ise bir seçimle karşı karşıyadır. Ya annesinin yarattığı bu yıkımın parçası olacak ya da yıllardır kaçtığı gerçekle yüzleşecektir. Finalde, Hançer'in hastane koridorunda Esma'nın odasının kapısında durduğu, Mukadder'in konağın salonunda "Bu evde artık kimse güvende değil" dercesine etrafına baktığı ve Cihan'ın ilk kez Hançer'i kaybetmekten değil, onun dönüşümünden korktuğu bir anla bölüm kapanır. Çünkü bu bölümden sonra Develioğlu konağında hiçbir sır saklanamayacak, hiçbir güç eskisi gibi hükmedemeyecektir. Hastane odasının kapısı ağır ağır açıldığında, Hançer içeride yatan kadına baktığında kalbinde bir sızı değil, bastırılmış bir öfke yükselir. Esma'nın zayıf, yorgun ve yalnız hali, Hançer'in geçmişte kendini suçladığı her anıyı yeniden önüne sererken, bu kez geri çekilmez, aksine yatağın yanına yaklaşır ve "Beni neden hep yalnız bıraktın?" diye sorar. Bu soru, Esma için bir itiraftan kaçış değil, kaçınılmaz bir hesaplaşmanın başlangıcı olur. Esma gözyaşları içinde Mukadder'in baskılarını, tehditlerini ve yıllardır susturulduğu gerçekleri anlatmaya başladıkça, Hançer'in yüzündeki sertlik yerini kararlı bir soğukkanlılığa bırakır. Artık annesini kurtarma içgüdüsüyle değil, gerçeği kontrol etme bilinciyle hareket etmektedir. Aynı dakikalarda konakta Mukadder, Hançer'in ortadan kayboluşunu fark eder ve panikler. Beren'in fısıldadığı "kontrol sende" telkinleriyle Metin'i yanına çağırır ve ona geçmişten bir sırrı hatırlatarak Cihan'ı karşısına alması için baskı yapar. Metin'in sessizliği bu kez itaat değil, fırtına öncesi bir bekleyiştir. Cihan ise Hançer'in hastanede olduğunu öğrenince oraya gitmek ister ama son anda durur. Hançer'in "bana güven" sözleri zihninde yankılanırken ilk kez sevdiği kadını korumak yerine onun gücüne inanmayı seçer. Hastanede Esma'nın anlattıkları Hançer'in zihninde yeni bir yol açar. Mukadder'in yıllardır sadece kendisini değil, herkesi nasıl yönettiğini net biçimde görür ve bu bilgiyi saklamak yerine zamanı geldiğinde doğru yerde kullanmaya karar verir. Bu sırada Sıla, Esma'nın durumunun ağırlaştığını öğrenir ama konaktan ayrılmak yerine kendi planının işlemesini izlemeyi tercih eder. Bu kayıtsızlık ileride onu hiç beklemediği bir yalnızlığın içine sürükleyecektir.
Bölümün ilerleyen sahnelerinde Mukadder, Cihan'a ulaşarak doğrudan bir tehdit savurur. Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği açıklamakla korkuturken, aslında Hançer'in çoktan bu gerçeğin merkezine yerleştiğinden habersizdir. Metin sonunda patlar ve annesine ilk kez açıkça karşı çıkar, "Bu evde artık senin korkularınla yaşanmayacak" diyerek Mukadder'in gücünü sarsar. Final anlarına doğru Hançer konakta geri döner, sessiz ama dik bir duruşla salona girer. Herkes onun ağzından çıkacak ilk cümleyi beklerken Hançer bakışlarını Mukadder'e diker ve "Beni annemle değil, kendi karanlığınla sınayacaksın" der. Bu sözle birlikte Develioğlu konağında yeni bir savaşın başladığı ve bu savaşta Hançer'in artık piyon değil, oyunun kurucusu olduğu kesinleşir. Hançer'in bu sözleri salonda yankılanırken Mukadder ilk kez bakışlarını kaçırır. O an herkes bu evde dengelerin değiştiğini hisseder ama kimse bunun ne kadar yıkıcı olacağını tam olarak kestiremez. Hançer, Mukadder'in sessizliğini fırsat bilip geçmişe değil, bugüne odaklanan bir hamle yapar ve Esma'nın hastanede yalnız bırakıldığını, bunun bir tesadüf değil, bilinçli bir tercih olduğunu açıkça dile getirir. Bu cümle, Cihan'ın yüzünde öfkeyle karışık bir şaşkınlık yaratırken, Beren'in donuk gülümsemesi bir anlığına düşer. Mukadder savunmaya geçmek ister. Suçu yine şartlara ve başkalarına atar ama Metin bu kez araya girer ve annesinin sözünü yarıda keser. Yıllardır ilk kez Mukadder'in kurduğu cümleleri reddeder ve "yeter" der. Bu tek kelime konağın duvarlarında bir çatlak gibi dolaşır. Zeynep gözyaşlarını tutamazken Hançer ona bakar ve ilk kez acıyan değil, anlayan bir bakış gönderir. Çünkü bu savaşın kazananı olmayacağını ama susanın kesin kaybedeceğini artık çok iyi bilmektedir. Aynı saatlerde Sıla konağa döner. Ortamın gerginliğini hisseder etmez olan biteni küçümsemeye çalışır. Ancak Hançer'in ona yönelttiği soğuk bakış Sıla'yı ilk kez huzursuz eder. Hançer, Sıla'nın annesini hastanede yalnız bıraktığını bildiğini ima eden tek bir cümle kurar ve Sıla'nın savunmasız yakalandığı bu an kısa ama derin bir sessizlik yaratır. Cihan, Hançer'in kontrolü ele aldığını fark ettikçe onu uzaktan izler. Artık müdahale eden değil, yanında duran bir adam olmayı öğrenmektedir. Mukadder köşeye sıkıştığını anladığında son bir hamleye kalkışır ve Esma'nın geçmişte yaptığı bir hatayı ortaya dökmekle tehdit eder. Ancak Hançer beklenmedik bir sakinlikle "O hatayı ben biliyorum" der. Bu itiraf Mukadder'in elindeki son silahı da boşa düşürür. Metin bu noktada annesine sırtını dönerken Beren ortamdan sessizce uzaklaşır. Çünkü kurduğu dengelerin hızla çöktüğünü görür ve bir sonraki hamlesini planlamak için geri çekilmesi gerektiğini anlar.
Gecenin ilerleyen saatlerinde Hançer Cihan'la yalnız kaldığında aralarında uzun bir sessizlik olur. Bu sessizlikte ne kırgınlık ne de korku vardır. Sadece yeni bir dönemin ağırlığı vardır ve Hançer ilk kez "Ben artık kendimi koruyacağım" dediğinde Cihan başını sallayarak bunu kabul eder. Bölüm, Mukadder'in odasında tek başına kaldığı, aynaya bakarken ilk kez gücünü değil kaybetme ihtimalini gördüğü bir anla sona ererken, konakta başlayan bu kırılmanın sadece aileyi değil, saklanan tüm sırları ve ertelenmiş tüm hesaplaşmaları gün yüzüne çıkaracağının sinyali verilir. Çünkü artık bu hikayede kaderi yazanlar korkanlar değil, yüzleşmeyi göze alanlar olacaktır. Sabahın ilk ışıkları konağın pencerelerinden içeri süzülürken herkes uykusuzluğun ve geceden kalan gerilimin ağırlığıyla güne başlar. Ancak bu sabah diğerlerinden farklıdır. Çünkü artık kimse hiçbir şey olmamış gibi davranamaz. Mukadder kahvaltı masasına indiğinde herkesin bakışlarının üzerinde olduğunu hisseder. Eskiden tek bir sözüyle ortamı susturan kadın, şimdi kendi sessizliğinin içinde sıkışıp kalmıştır ve bu durum onu daha da tehlikeli kılar. Hançer ise sakin, ölçülü ama kararlıdır. Gece söylediklerinin arkasında durduğunu tek bir bakışıyla bile belli ederken, Cihan onun yanında yer alır ve bu duruşuyla ilk kez annesine karşı açık bir cephe almış olur. Mukadder, bu birlikteliği gördükçe kontrolü tamamen kaybetme korkusuyla daha sertleşir ve Metin'i yalnız yakalayıp duygusal bir saldırıya geçer. Geçmişte yaptığı fedakarlıkları hatırlatır, onu suçlulukla zincirlemeye çalışır ama Metin bu kez geri adım atmaz ve "Senin yaptıkların fedakarlık değil, korkuydu" diyerek annesinin yüzüne yıllardır saklanan gerçeği vurur. Bu söz, Mukadder'in içinde bastırdığı öfkeyi açığa çıkarır ve artık gizlemeye çalışmadan Hançer'e savaş ilan eder. Aynı saatlerde Beren gizlice telefon görüşmeleri yapar. Masumiyet perdesinin arkasında yeni ittifaklar kurmakta, bu evde kimin ayakta kalacağını hesaplamaktadır. Zeynep, Hançer'in yanına gelir ve ilk kez onu rakip değil, kader ortağı olarak gördüğünü belli eden bir yakınlık gösterir. Bu yakınlık Hançer'e yalnız olmadığını hatırlatırken aynı zamanda sorumluluğunu da artırır. Hastanede Esma'nın durumu bir nebze stabil hale gelirken, Hançer'in oraya yeniden gitme kararı Cihan'ı endişelendirir, ancak bu kez Hançer yanında Cihan'ı değil, kendi gücünü götürür. Annesiyle yüzleşmesini yarım bırakmamaya kararlıdır.
Esma, Mukadder'in yıllar önce yaptığı bir anlaşmayı itiraf ettiğinde Hançer için tablo tamamlanır ve artık neyi, ne zaman söyleyeceğini netleştirir. Konağa döndüğünde Mukadder'in beklediği patlama olmaz. Aksine Hançer sessizce herkesin önünde durur ve "Bu evde artık tehdit değil, gerçek konuşulacak" diyerek yeni bir düzenin sinyalini verir. Bu söz Mukadder'i çıldırtırken, Cihan'ın Hançer'in arkasında dimdik durması, Develioğlu ailesinde geri dönüşü olmayan bir kırılmayı başlatır. Finalde Mukadder'in yıllardır sakladığı en büyük korkunun, yani her şeyi kaybetme ihtimalinin artık bir ihtimal değil, yaklaşan bir gerçek olduğu hissiyle gözlerinin dolduğu görülürken, Hançer pencereden dışarı bakar. Yüzünde zafer değil, ağır ama hak edilmiş bir kararlılık vardır çünkü bu savaş henüz bitmemiştir ve Hançer artık sadece kendisi için değil, susturulmuş herkes için ayakta durmaktadır.